Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün oynayacağımız vardı Brawl Stars ve bugün Brawl Stars'ta kankam Ayaz ve kardeşim Rüzgar'la bitti. Rüzgar sen de geç istersen. Kardeşim Rüzgar bitti. Brawl Stars
<laughs>
<laughs> Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar.
Kardeşinden etmek istemiştim.
Kanka belden sonra kuşatma gel.
Kusatma demem. Arkadaşlar kutu açılımı videosu gelecek. Şu anda on dört on beş tane kutumuz var. Gelecek gelecek diyorum, gelmiyor. Evet biliyorum. Pazartesi günü gelebiliyor arkadaşlar. Ama söz vermiyorum yani. Lan bekle. Hayır. İstediğin gibi ananın sekiz bit aksesuarını kullanıyordum.
Kanka bu adamları
İstediğin iste. Senin yapacağın işin içine.
<laughs>
Şimdi ananızı laciverte boyadık.
Anne!
Kanka Frank'e vur. Onun.
Allah'ım neydi günahım?
Sakın. Gel sağdan sağ.
Puh. Hayır. Yedik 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 yedik. Yedik yedik.
Bir de havalı atıyor şerefsiz.
Ha şöyle.
Şey yok. Şey ne oğlum mal mısın?
Hani kuşatma kanka. Kuşmiti. Kuşmiti.
Neyse görevim varmış. Görev ne? Göreve bakalım. on iki düşman yok et. on iki düşman. Kuşatmadaki düşmanlarıma.
Selamım olsun. Kanka ben de ben de kuşatma görevim var diye kuşatma açtım bak.
Ben de var. Hadi.
Gir kanka. Ay gir.
O tip neydi lan? Arkadaşlar ve gerçek bir P U B G maçı videosu atabileyim. İnşallah kayıt kapamaz.
Bugün belki atabiliriz arkadaşlar.
Şöyle, yani kanka ne yapacağım biliyor musun? O videoyu tüm gün izleyip sadece o videoyu oynadığımız tüm dakikalarını videoyu çekip kötü yerlerini sileceğim.
Hayır.
Yani bir saat boyunca onu çekeceğim.
Birden öldüm. Kanka şu an biz adamları öldürek.
Onu çekmekle uğraşacağım.
Oha ya.
Piper Pro çıktı.
Ne?
E-sporcu çıktı lan Piper. O Piper e-sporcu olduğu fark eden tek kişi ben miyim?
Haydar. <laughs> Haydar Paşa. <laughs> Belki level bu.
Yes.
Alın onu.
Ana!
Lan Jesse'nin dört canı kaldı bu.
Nasıl lan?
Oğlum ya.
Hı.
Biz niye her maçı yeniliyoruz? Bu maçı da yenileceğiz. Rakibe bak beş. Oğlum yenileceğiz bu oyunu.
Oğlum Piper ile aynı anda öldü.
Bu oyun yenildik biz.
Yok yok ölmeyiz.
Gel seni hızlandırayım.
Vurdum ben.
Yenildik.
Yok ölmeyiz.
Şu an robot ölecek. Ay bizimkiler ölecek.
Rüzgar niye vurmuyorsun?
dört yüz yirmi dört.
<laughs> Çocuklar aniden kulelerinin içine edebilirsek yapabiliriz. Rüzgar niye niye ya, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, bizim kupa kaybetmememiz lazım.
Abi ben çok kötü oluyorum ya. Eksi altı yiyorum ben.
Ben su
Max Race değil misin?
Yok yok görev var.
Çıkma.
Tamam değiştiriyorum. Max hangi karakteri alayım?
E beni.
Dursana bir.
Oğlum söylesene.
Ah ne vuruyorsun kız?
<laughs> Oğlum söyle hangi karakteri alayım?
<laughs> Oğlum video kaç dakika oldu lan? dört dakika olmaz. Kanka istediğini al. Gel al gel.
Sen söyle. Tamam.
Ölürsek sana söyleyeceğim ama. Video sonu tabii. Hazır ver lan.
Lan hazır ver.
Hazır. Bak kanka bu on beş yazıyor ya, bu on beşin hepsi kutu.
Aa mega kutu var içinde.
Video için biriktiriyorum nasıl?
İyiymiş.
Tamam gider lan.
Aa çıktı takımdan. Tamam biz iki kişi oynuyoruz.
Sen döve. Sen döve.
Oynama.
Ben en yukarıda diyorum ya.
Videoda yoksun. Sen yoksun videoda.
Sen video artık.
Kanka sen niye telefona burnunu değdiriyorsun?
Önüm kasınıyor.
<laughs> Bahaneye bak ya.
Biliyor mu bunu annem de soruyor. <laughs> Kanka o beni ona nasıl öldürür?
Kanka bu maçta yeneceğiz herhalde.
Bu maç yenilirsek soracağım.
Değil mi?
Sana.
Sen kendine söv.
Onun onun. Orta bunlayım. Ortaya almak çok zor.
Robotu birazcık
Hop tamam. O benim var ya Dynamite.
ölecek o.
Bak yeni gelen aksesuarı kullanmış. Kanka onun oradaki taretini kesebilir misin?
Benim on seviyem var. He aynen. Bakın gelin yanıma. Gelin yanıma sen de kanka. Buraya gel.
Gel yanıma kanka, beni takip et.
Bug'ımı yapacağız kanka, bekle. Kanka gelemedim.
Ölme ama ya. Ben tek yapayım mı o üstüme uçma bug'ını?
Tamam yapı. Dur, dur kanka geliyorum. Aa ciddi ciddi bekle lan. Bekle bekle.
Oğlum bekliyorum şu an, şeyimizi koruyorum.
Kanka bunun bu tareti bir saat diye bizi yok ediyormuş. Hadi.
Gel kanka.
Enes, ben sizi ne yaptım göstereyim mi?
Gösterme.
Gösterme kanka.
Kaybetme su ortadaki seriyi alıyor. Hadi gidelim kanka. Gel. Olmazsa bu ayı kuşatma bizde olsun.
Bir tane tamam.
Son kuşatmadayız kanka.
Evet kanka işte son kuşatma bizim olsun. Belki.
Son kuşatma bizim olabilir aslında.
Kanka olabilir.
Alabiliriz.
Ben senin.
Hangi karakteri alayım? Doğru düzgün bir karakter söyle bana.
Bence de kanka. Direkt gidelim ama. Kanka ben bul sen değil. Ya da bekle ben değil sen bul. Yok Gale olmalısın.
Oğlum hayır ya.
Sen Gale olmalısın.
Bakım mı yapacağız direkt?
Evet kanka diye bak.
Kanka.
Baka bak.
Hadi öyle olsun.
Kuşatmayı boş ver direkt gidiyoruz.
Aynen.
Zaten alamazlar ki.
Ne yapacağız biliyor musun? Trambolini koyacağız. Atlayacağız. Lan dınınını diye vuracağız. Gel kanka. Barley de gelsin bizle. Puh. Yürü git.
Hayır gel. Onu bilmiyor ki planı. Bak üzülüyor bile.
<laughs> Ama tik.
Kalk hızlı.
Canımızı maxlayalım. Gördüm. Oğlum rakipte üç tane atıcı var anasını satayım ya.
Kanka iki tane.
Ha, diğeri Poco.
Senin adı online mı?
Yoksa Poco atıcı mı?
<laughs>
Pü, ilk kuşatmada yenileceğiz anasını satayım ya.
Kanka bu kule canı ne? Hemen direkt ben bug'ı yapak kanka. Sen git saklan.
Ben nasıl?
Hayır oğlum. Kendi robotumuzu çağıralım önce.
Tamam kanka.
Kendi robotumuzu çağırmak daha önemli.
O zaman ben niye bunu aldım lan?
Kaç.
Gelsin.
Kar takip ediyor kanka.
Enes! Chatte geldi dedim bak ne.
Aa beni çıktı.
Penny çıktı lan çocuğu. Kanka biz buraya geberdik.
Chatte çıkardım be.
Bak geliyor bir de sen.
yüzde yirmi dört canımız var kanka.
Ama
Kurtarmam imkansız.
benim en sevdiğim şey.
Hey ben çektim şunu.
En sevdiğin karakter türü mü lan senin?
Kanka alabiliriz.
Ben bunu biliyorum.
Çift, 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 çift.
Ne çift? Oğlum görevi yapmam lazım.
Tamam kanka gel bunu açak.
Kanka ben diyorum ya canım bitti. Hem de ben zaten altıncıya kadar gelmiştim, o yüzden deniyorum.
Açabiliyoruz.
Olmuyor.
Deneyeceğim.
Denedim olmuyor. Maç başlatılamıyor. Yalnızca şu anki mücadele seviyesine ait haritada oynayabilirsin.
O zaman bas git. Sakın lan sakın. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Oğlum gel. Video bitti S T. Video bitti. Arkadaşlar video bitti.
Kanka gel. Direkt bak. Direkt bak. Gel lan. Rakipte de Gale var. Hem de rakibinki de dokuz seviye.
<laughs> Bence de.
Yıldız gücü varsa da on seviye olacak. Kanka bug yapsak da yenemeyiz.
O yüz ifadesi bir daha yapmayacağım ki. Kanka bu gel benim içimden geçti.
Dur ya.
O gün biz niye çift hesaplaşma açmadık bu arada?
Görevim var. Ya şu kuşak bir maçı bile alsam görevim bitiyor ya.
Ben resmen istiyorum.
Ha, ilk leşimi aldım.
Ben de ilk maçı almak istiyorum.
Ha biraz daha alayım ya.
Hadi kanka koş koş. Serbest. Öldür. Hadi alırsın.
Heh tamam. Artık bundan sonra kuşatma oynamamıza gerek kalmadı.
Oy.
Tamam gel bak. Bak bak. Gel canını bak. Max'la bug yapalım.
Kanka koş koş. Oğlum bak mak yapmayacağız.
Hayır çok iyi ya.
Hayır. Ha görevim yok.
Ah kanka. Al onu kaç. Uf son anda geldi. Çok heyecanlı.
Niye çift hesaplaşıyorsun?
Atmıyoruz ki.
Evet atmıyorum. Ha başka arkadaşlar.
<laughs> Kanka alabilir miyiz?
Kanka şeyim yok. Trambolinim bitti.
<laughs> Kanka biz bu el yüzde yüz alıyoruz.
Yüzde yüz verdim.
Oğlum robotumuz kaç seviye olacağına bakarsak.
on yedi.
Bu seviyeyle de
Daha alamazsa kadar. Hadi. Dalıyorum.
<laughs> aldık bile. <laughs> Kanka video bitti. Video sonu aldık.
Ya.
Benim de nefesim kesildi. Biz kanka kapısı yapıyoruz. Arkadaşlar video beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Çok ama çok mutluyum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize...
beş bin like bekliyoruz.
Kanka o kadar like gelin.
Bence gelir.
Like at arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok bakın. Hoşçakalın ve bay bay.